Bak en çok zorlandığım da şu giriş kısmı. Hiçbir şey bulamıyorum. Komşu bir şey söylesene.
31.
Evet, nasıl giriş yapacağım bulamadım.
Şaşırdık mı?
Şey şimdi, mantıken burada siyah üzerinde giriş yapacağım için şu anda burası mantıklı gelecek.
Ha.
Tamam.
Gel de bir yeneyim seni bot.
Baba bak.
Onu da bilsin.
Ay!
<laughs> Gerizekalı.
Kes sesini. Mavi ben bu arada, onu söyleyeyim. Yere yapmıştık o hatayı.
Ha evet. Kırmızı benim. Yani pro olan ya. Evet. Evet.
Bak şimdi izle. Orada 80 takla attım. Oğlum bendeki hiçbir işe yaramıyor. Oğlum bendeki hiçbir işe yaramıyor.
Ne ya? Güzel gözüküyor ama.
O nasıl olacak?
Alın günahını. Yok lan işe yarıyor kanka.
Ay ay ay.
Ay senin balına.
Ih. Ih. Lan!
Aptal.
Kes sesini. Uçtu benimki.
Bu çalımını unutma. Abi.
<laughs> Bu hiçbir işe yaramıyor.
Havalı oğlum.
Has.
Hadi gör. Ben kaybettim ama değdi buna.
Salak.
Seni ailene gönderdim oğlum.
Bak. Sana kendi şeyimi havada. Şu an seviyorum.
Çok adil.
Hayır hayır.
Aldım.
Üstüme rapor. Ya.
Hı.
Ya.
Hı, aynen mayınlarla birlikte.
Tabii. Ay.
<laughs> Salak.
Ay.
Evet şanslıyım. Ne?
Zeka. Devam et bu.
Ya oğlum bu araba düz durmuyor ki.
Hayır, hayır, hayır. Ya.
Öyle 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 öyle.
Amca.
Öyle senin.
Öyle.
Şimdi bunu seni sıfıra karşı yeneceğim.
Ya.
Ya bir
Ama sana... Sen ben niye öldüm? Tam son iki alan yener. Lan. Oğlum ne oldu? Lan ne oldu arkadaşım?
Evet ama 3-2. Hayırdır birader?
Şerefsiz.
Burayı yenmek için. Şaka vallahi şaka. Salak. Ay senin balona tüküreyim.
Ezik, ezik, ezik.
Ya. Oğlum bu araba düz gitmiyor ki. İleri gider şimdi yap. Adaletli değil.
Adalet adalet dediğin nedir ki? Ben niye yendim?
Ezik. Lan. Oğlum ben saldım. <laughs> Ya şerefsiz bak oyun anladı hata yaptığını. Ya. Aklıma seni yeneceğim geldi. Adil değil. Ama yeneceğim seni.
Önce depolama alanım yetersizdir. Yumruk yumruğa esprisini almış mıdır?
Hayır ama bir daha yapmalısın.
Tamam. Yumruk yumruğa bir mücadele.
Ay şerefsiz.
Ezik.
Ben seni öldüreceğim.
Tamam.
Aklıma bir fikir geldi. <laughs>
Hayır.
Saçların hala gözüme giriyor.
Ya. Ay sen daha
Ya aptal.
ezik.
Benim sürücüm al oğlum.
Bekle, taş kağıt makas.
Taş.
Kağıt. Oo. Ayıp.
Taş. Herkesi yener.
Şerefsiz.
Ve sen de taşı yenemezsin.
Sen eziksin.
Surprise, motherfucker.
Gerizekalı.
Hayır.
Al sana zeka salak.
Değemedim, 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 değemedim.
Al zeka, al bot. Bot.
Tabii ki yine Ahmet'in içinden geçtim. Evet, uzun bir aradan sonra yeniden video çekmek gibi çılgınca fikir geldi aklıma. Ve şu an yanımda Mert var. Hak konuşsana.
Ne konuşayım?
Mantıklı bir soru. Şimdi Son Savaşları'nı hiç oynadım mı şu analisti?
Bir iki kere oynarım.
İçinden geçeceğim.
Tamam.
Hadi başlayalım. Değil lan direkt adam. Evet, burada başladığım anda yanında rakip.
Şimdi merak etme. Takip.
Ya, şurada o şey, alev silahı var ya, çok işe yarıyor.
Alev silah yok ki.
Flame Tower yazıyor ya. Şu an canım yok.
Ne yazıyor?
Flame Tower. Şu. O çok işe yarıyor burada.
Ha, bu kim?
Hayır hayır hayır. Hayır. Ya şerefsiz.
<laughs>
O şey kutular var ya, onlarda da silahlar var. Güzel silah bulursan al.
Aa, sensin.
Ah. Hayır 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 hayır.
<laughs> Sensin değil mi? <laughs> Kaç et sen?
Şerefsiz.
Videodasın değil mi?
Nedeni bilmiyorum ama içimden çok fena muz sallayasım geldi. Gel sana muz atacağım. Gel. Çektim sniper'ımı, şimdi gel.
12 seconds later.
Hayır hayır hayır.
Oha oha oha.
Gel.
Muz hiçbir şeye yaramıyor.
Nasıl yaramıyor?
Gel.
Gördün mü hiç iş başındayken? Hayır hayır. Salak sana deşliyor buz.
Ne?
Fight, yanıma gel. 1v1.
Oo, mük silah buldum.
Şey gaz. Bak bu sefer başaracağız, inanıyorum. Güzel oynayabiliriz.
Helal Kenes. Bu ne lan?
O da şey, o da var en baştakilerde.
Aldım.
Bizim adam direkt almış lan bayrağı.
Nasıl lan?
Ne?
Aldım diyor.
Oğlum güçlü değil ki. Ah. Aa bayrak yani. <laughs> Aldım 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 aldım. Ama adam. İkimizi de aşağıda doğurmuş.
Ona ne avradını oha.
Lan çok kolay oldu.
Bitti mi?
Evet. He tamam, şu an şeylerin yerleri iyi. Kalelerin. O çok fena kasıyor, hayır.
Evet. O yüzden bir daha ultimate al.
Bir olduğun yerde dur, bir dur. Tamam. Belki de harbiden ultimate'ler. Hayır. Lan adam bayrağı aldı.
Ne?
Oğlum senin telefona bakıyordum o sıra. Hayır hayır.
Lan.
Hayır ya.
Ne oldu?
Oğlum adam gözümün önünde bayrağımızı base'ine koydu. Mermim yoktu ya. Şu an onun bayrağı nerede? Ah. Hayır.
Oğlum ver şunu.
Hayır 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 hayır. Oğlum beni koru, beni koru, beni koru.
Ben
Ay. Ay bu silahını kim buldu bizde?
bilmiyorum.
Oğlum beni koruyun, beni koruyun, öleceğim. <laughs> Ya çıkamıyorum. Oğlum bir saattir aynı şeyi yapıyorum, çıkamıyorum. Adam bayrağımızı aldı, bayrağımızı aldı, bayrağımızı aldı.
Lan.
Bizim bu silah bulmuş. <laughs> Herkesi donduruyor. Lan ölsene artık.
Neyse bayraklarını alamadım.
O muzları kim salladı?
Aldım.
Hayır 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 hayır.
Aa, öleceğim.
Hayır hayır.
Ölmedim.
Hayır ya. Al.
Oğlum, bir daha ultimate almadım. Kolay değil, kolay değil.
1v1 vakti. Hadi lütfen güzel bir silah olsun şu.
Oo mis.
Işın kılıcı. Burada hiçbir işe yaramayacak ama olsun.
<laughs> Öldü ama ya.
Canım yok. Neredesin oğlum? Ha.
Hayır.
Allah. O alevin kırmızı tarafını şey yapınca daha fazla canı gidiyor adamın. Şerefsiz.
Allah. Easy. Çok kolay.
Aşağıda olan neredeyse her zaman avantajlı oluyor.
4-3 değil mi?
3-2. Hadi. Gel bir içinden geçeyim bir kez daha.
Vay vay vay. Ne oldu?
Hayır ya, sniper deneyecektim.
Aya gidince bir bence ultini çekeyim.
Hayır. Hayır. Aa! Son anda çektim sniper. Güzel değil.
Ne oldu?
Çoklu roket. Gerçi alan küçük ya. Ya aldım. <laughs> Neyse olsun, dur. Roketimi aldım ben, takipçi. Evet, takipçi.
Ne takipçi?
Takipçi füze.
Takipçi sniper mı?
Takipçi füze.
Bana sıkarsan bana mı odaklanıyor?
Evet. Bir de bunlar salak. Oğlum. <laughs> Hayır ya, füze deniyordum. <laughs> En başta içinden geçeceğim dediğimi hatırlıyorsun değil mi?
Evet. İçinden geçti.
Kes sesini. Başlamadan önce şunu yapmam gerek. Şimdi başlayabilirim. Öyle mükemmel araba kimde var oğlum? Bu kadar fazla parayla sanırım benzin almalıyım. Harika. Bakalım bu mükemmel araba neler yapabilecek? Ne yani? Hemen mi bitti? Araba suyla mı çalışıyor? O benzin ne? Bas lan. Bakalım şimdi nereye kadar gideceğiz? Abi. Yani benzin o kadar bastım ve hala bu kadar mı gidiyorsun? Gel hadi bakalım. Oyunda sınırları zorlamaya başlayalım.
Tamam. Sanırım biraz daha geliştirdikten sonra videoya devam edeceğim. Evet, sonunda her şeyi fullemeyi başardım. Hadi bakalım. Aracı fullledim ve hala yolu tamamlayamıyor mu yani? Sanırım bu aracı almalıyım. Sana son bir şans daha veriyorum. Eğer tamamlayamazsan yerini başka biri alacak. Evet, tamamlayamadım. Pekala, diğer aracı alıyorum. Bu. Başla bakalım. Aracı neredeyse hiç basmadım ve diğerinden daha mı uzağa gitti? Tamam. Hadi seni fullleyelim. Evet, bu aracı da neredeyse fullledim. Bence artık bitirebilirim. Hayır ya, ucunda kaldı. Tamamdır. Neyse bak, bir sonrakine yapacağım. Evet, öylesine oynuyordum ki bir baktım oyunu bitirmişim. Neyse, en azından bir sonraki bölümü oynayabilirim. Ben ücretsiz indirmişim. Ha. Evet, oyunun tam sürümü paralı ve benim de bakiyemde yeterince para var. Yani...